Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dictators No Peace oynuyoruz. Ve hiçbir bilgim yok oyun hakkında. Şuradan dili seçip başlıyoruz. Evet, dil Türkçe seçelim. Burada nasıl oynarım diyor. Oyunun amacı filan fistan, biz oynayarak öğreniriz. Sıkıntı yok. Bir seçeneklerde bakalım. Çok bir şey yok, tamam. Yeni oyuna başla diyelim. Ülkeni seç demiş. Ülkemizi Türkiye olarak seçelim. Bölgenin rengi. Türkiye kırmızı olur kardeşim. Ama kırmızı ha. Biraz daha açık kırmızı yok mu? O zaman bunu seçelim. Başla. Evet. Yakınlaştırmayı kontrol etmek için iki parmak, ekran hareket ettirmek için bir parmak. O ses ne Enes? Sesini kapatsan. Evet. Ülkemiz böyle. Burada ne var? Türkiye Kraliyet Hava Kuvvetleri. Şu an oyun tarihi bir duruyor mu? Devam mı ediyor burada? Ben oyuna bakıyorum ama. Burada Kraliyet Donanması diyor. Mesajlarımız geldi. Selamlar. Sen bu ülkenin diktatörüsün. Türkiye. Süre bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli arasında ayarlanır. Ama ülkeler ve sınırları günümüzdedir. Sizinki dışındaki tüm ülkelerin askeri güçleri. Tamam. Herhalde şu G S Y I H dediği yıllık ihracat falan işte. Yıllık bir şey. Ülkenizin askeri gücü sizin tarafınızdan kontrol edilir. Tüm ülkeleri kolonize edin. İmparatorluğunu gururlandır. İyi şanslar demiş. Evet. Burada bizim bu askeriyi geliştirmek için hızlı bir askeri düğmedir. Tamam. Kraliyet ordusu, kraliyet donanması, kraliyet hava kuvvetleri falan var. Evet. Oradan bastım valla, parayı harcadık. Saniyede bir altın geliyor. Bunu arttırmamız lazım bence. Bir gömlek fabrikası yaptıralım. Hmm, tamam. Mantığı anladım, güzel. Bunlara basaraktan parayı artırıyoruz. Vergiyi basayım mı hocam hemen? Diktatörler, diktatörlük yönetimin en önemli özelliği vergidir. Keşif ekibi Türkiye demiş. Bu kadar. Başka bir şey yok. İmparatorluğumuzu gösteriyor. Liman. Karavan denizde, karavanın bu ül-, ülkenin pazarına gitmesini ister misiniz? Nereye gidiyor bu? Denizde şu an. Tamam. Kargonuz boş. Hadi bakalım hayırlısı. Burada uydu mu var? Evet, bütün dünyayı görebiliyoruz. Bu nedir? Burada nasıl oyna... Tamam. Save var. Nükleer araştırmamız var. Yine mesaj gelmiş. Diktatör için tavsiye. Zayıf ülke, zayıf askeri ülkeleri bulmak için dünyayı keşfedin. Saldırı ve ilk onları fethetmek. Mesela ben burayı keşfedeceğim. Keşfi gönderelim. Suriye iki yıldız. Ordu güç kırk iki. Bizim gücümüz nasıl? Bizim gücümüz yok ki abi. O zaman silahlara falan basalım.
Bu oyun seri olsun istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben oyunu çok bilmiyorum. Büyük ihtimal patlayacağız zaten videoda. Olsun, ordu gücümüzü arttırıyoruz. Şu saniyeye gelen paramızı arttırırsak iyi olur bence. Vergiyi arttıralım. Şunları bir fullleyelim arkadaşlar. beşte beş yapalım. Buradan gelebilecek parayı en azından arttırmış olalım. Evet, saniyede dört altına çıkardık. Gömlek fabrikalarını da yapalım. Evet, burayı bitirdim ben, üretim kısmını. Başka daha böyle arttırabileceğim bir şey yok. Şimdi öncelikle bir ordu gücünde karayı, kara ordusunu arttırıyorum. Para bitti zaten. altı tane ondan almışız. yirmi bir tane piyade silahımız var. Savaş araçları alalım. Ordu gücümüzü on üç nokta on beş yaptık henüz. Bu arada ülkede keşfetmeye devam edelim bence. Irak'ı keşfettik. Irak biraz daha güçlü çıktı. Bu kim abi? Ha, askeri. Lübnan'a bakalım. Lübnan bile güçlü. Biz niye bu kadar güçsüz kaldık ya? Aa, Suriye bombalandı lan. Burada olaylar yaşanıyor ama hiçbir bilgimiz yok. Şu olayı bir kullanalım. Satmak var burada. Sat abi. Sattım mı anlamadım ki. Analist var. Neyse bir dursun orası. Çok anlamadım orayı. Şimdi şuradan ordumuzu güçlendirmeye devam edelim. Askerleri yapmışız. Cephaneyi yapacağım. Ağır silahlar. on altı ondan aldık. Bir tane roket bombası aldık. Ordu gücünü yavaş yavaş arttırıyoruz. Şuraları da keşfetmeye devam edelim. Ürdün'ü de keşfettik. Üzerimizden uçak geçip burayı patlattı. İlginç. Gönder bakayım oraya da. Gürcistan, Ermenistan mı bu? Rusya diye geçmiş. Donanma gücünü falan arttırmamız lazım. Oyunun ana fikri güzel açıkçası. Bunları artık arttıramıyorum diye biliyorum. Saniyede beş altından başka nasıl ben para arttıram-, arttırabilirim? Evet, üretim var. Herhalde başka türlü arttıramıyorum. Bu ülke bağımsız. Dur, Suriye'ye saldırmayacağız. Ülke patlarız. Çünkü ordu güçsüz. Bir cephaneyi maxlayalım arkadaşlar. Piyade silahlarını da bir basalım. Bu altını nasıl arttırabiliriz ya? Başka saniyede beş. Kargonuz boş. Şu kargo olayını tam çözemedim gibi.
Bir bas şuraya bakayım. Mesela bunları sat diyor, satamıyorum. Satın mı almam lazım önce? Mesela inek al. Bir tane inek aldık. İnek. İneği ben yüze aldım. Kargoyla mı göndereceğim, ne yapacağım? İneği aldık mesela. Yüze geri sattım. Anlamadım çok arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Belki oynarız. Biraz hava kuvvetlerine mi bassak acaba? iki yüz tane pilot aldım ülke. Pilot var ama uçağımız yok. Olsun olsun. iki yüz altın var. Bir tane askeri gözlem alalım. yirmi üç tane aldım. Ben hepsine alıyorum maksimum. Ver abi. Uçaklardan birer birer alalım da. Hava kuvvetlerimiz de gelişsin. Bunlar gelişmiyor herhalde. Sabit kalıyor gibime geldi. Mesajımız yok. Şu ülkeleri açmaya devam edelim. Evet, Mısır'ı açtık. Libya'yı açtık. Libya güçsüz biraz. Asi. Burada asiler var. Dini propaganda yaymak, gıda yardımı sağlamak, kitleleri bölmek. Irak'ta da vardı o sanki ya. Yok, Irak'ta yokmuş. Keşfet, neresi orası? Ermenistan. Orada da Azerbaycan. İran'ı da keşfedelim. İran'da da asiler var. Aslında bu asileri buradan desteklesek güzel olur. Orada ko-, tepemizde kocaman bir Rusya var. Haritaya sığmıyor adamlar. Dibimizdeki Yunanistan'a da bakalım. Yunanistan'da da asiler var yine. Buraları açalım şöyle. O sırada para biriksin. Makedonya çok zayıfmış. Arnavutluk falan onlar bayağı zayıf. Açıkçası buradan Yunanistan'ı alsak oradan çok rahat gideriz. Yunanistan'ın bu arada askeri gücü yok. Mu var mı? Varmış. altmış gücünde. Donanmaları yok ama. Şimdi ben bunu bir yıldız yaptım. Şu piyade silahlarını bir maxlayalım diyeceğim. Maxlayamıyoruz abi ya. Çok para istiyor. Evet, oyun güzel. Bence seri yapılabilecek bir oyun. Yorumlara yazın. İzlenmeye göre ben bunu seri yaparım. Age of History ikinin yanına bir de bunu ekleriz.
Gayet basit, tatlı bir oyun. Ama şu şeyi yazın bana yani şu kargo olayını tam anlamadım. Video dışında bakarım olmadı. Bu neymiş abi? Nükleer başlar, sömürge filan diyor. Kargoyu arttırın. Harita üzerinde bulmak. Bu kargoyu nasıl gönderiyoruz acaba? Neyse. Paramız gelmiş. Ne yok bizde abi? Balistik füze yok. Savaş tankı yok. Ver abi sekiz tane balistik. Bir şeyler aldım ama tank mı aldık? Şuraları keşfedelim. Burada Ukrayna olması lazım. Haritayı açalım iyice. Ukrayna, Moldova. Ukrayna da mesela güçsüz. Macaristan. Sırbistan. Bosna Hersek. Bosna Hersek'te güç yok. Sıfır. Bitmiş. Ölmüş adamlar. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim hafiften çünkü bizim burada bayağı bir hava durumu kötü olduğu için. Yani hava durumunun alakası ne diyebilirsiniz, benim odamda cam açık. Bir oraya bakmam lazım. Hem de zaten süremiz de bayağı olmuş. İnceleme amacıyla çektim bu videoyu ama hoşuma gitti oyun. Ama şu saniyede beş altın arttıramıyoruz mu yani? Ben göremedim. Şu altın arttırma olayı biraz daha fazla olsa iyiymiş. Ticaret ve karavanlar. Yani onu tam çözemedim. Şöyle biz keşfedelim buraları. Sonra Amerika yok mu diyecektim. Bak, burada ne var? Askeri üssü. Oo. Dur bir. Mesela arada para geliyor buralardan abi. Bunlar olayı nedir? Amerika. Bir geliyor beş yıldız değil mi? Bakalım Amerika nasılmış. Askeri gücünü bilmiyoruz Amerika'nın. Uzak olduğu için herhalde. Bir yere saldırsak mı diyeceğim de. Çok güçsüz ordumuz var. Daha otuz bir nokta yedi yaptık gücümüzü. Deneme amaçlı Ermenistan'a saldıralım.
Saldırıya basıyorum ama bir şey olmuyor. Ama geldik. Savaşından. Aha. Savaşı kazandım. Başarılı bir şekilde fethettin Ermenistan. Şimdi o ülkenin üretim faaliyetlerini kontrol edebilirsin. Evet. Güzel. Kazandık arkadaşlar. Ermenistan'ı aldık. Bakır madeni. Hmm, bak madenler falan da var. Yani bu oyunun olayı şu. Fet-, fetihler önemli. İyi, Rusya'nın olduğu için o gelip Rusya bize saldırmıyor. Güzel. Hoşuma gitti oyun. Ben buna devam ederim iyi izlenirse. Yorumlara yazın. Taktiklerinizi de yazın. Hoşça kalın. Bay bay.